Bu akşam gelinimsin. Sonra Eda Bolat olacaksın. Sonra da hayatımız boyunca birlikte yaşayacağız.
Sen Çal Kapımı dizisinde başrolü paylaşan Hande Erçel ile Kerem Bürsin set arasında basının sorularını yanıtladı. Kerem Bürsin diziyi keyifle çektiklerini anlattı.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz biz de.
Üşüyorsunuz biraz, değil mi?
Havalar çok soğuk.
Ya, aynen.
Sizin set ortamını zorlaştırıyor mu sahnede çekimlerini?
Zorlaştırıyor tabii ama yani daha çok ekip için çok zor.
O Ses Türkiye'nin yılbaşı özel programına katılan yakışıklı oyuncu, şarkıcılara saygımdan şarkı söylemeyi düşünmüyorum dedi.
Or good, so be good for goodness sake. Yapmıyorum.
Katıldığınız programda da şarkı söylemiştiniz.
Evet.
Çok konuşuldu. Ne gibi yorumlar yapıldı size?
Evet.
Siz neler hissettiniz?
Bilmiyorum. Ben şeydim bayağı yani tabii çok heyecanlıydım.
Heyecanlı mı?
Hiç benlik bir şey değildi ama umarım güzel olmuştur.
Yani
Duşta söylemek gibi olmuyor.
Yok yok. <laughs> Hiç aynı şey değil. Aynı şey değil.
şaşırdık biz de sizi görünce, beklemiyorduk, bilmiyorduk bu yönünüzü de.
Aha.
Söyler misiniz hep böyle arkadaş ortamı olsun şarkı?
Yok. Yok.
Geliştirmeye çalışacak mısınız veya böyle bir şarkıcılık gibi bir şey düşünüyor musunuz?
Hiç mi?
Şarkıcılık hiç düşünmüyorum. Yani saygımdan düşünmüyorum şarkıcılara. Ya ben duşta söylemeye devam ederim.
Hem oyuncu
Bürsin'e hem oyunculukta hem de şarkıcılıkta başarılı olan eski sevgilisi Serenay Sarıkaya hatırlatıldı.
hem şarkıcılık yapanlar var bildiğimiz kadarıyla.
Ya var tabii yani müzikal olur. Yani geçmişimde de çok müzikallerde oynamıştım ama o başka bir şey. O başka bir şey.
Mesela Serenay Hanım'ın da sesi çok güzel.
Güzel bir sesi var, evet. <laughs> Evet. <laughs> Sağ ol onu soktuğun için.
Ünlü oyuncu pandemi nedeniyle başta minik yeğeni olmak üzere yurt dışında yaşayan ailesini çok özlediğini ifade etti.
Yani yeğenimi hiç göremedim. Benim için en büyük üzüntüydü. Ailemi çok az görebildim. Yani eminim çoğu insan bunu yaşamıştır. Ve şey yani böyle, ama böyle dönemlerde yani aynı zamanda yani pozitif anlamdan bakınca değerini anlıyorsun. Yani bütün bunların değerini anlıyorsun. O yüzden yani umarım herkes yani bu özgürlüğümüzün değerini anlamıştır.
Geçen hafta Kerem Bürsin'in Hande Erçel'le yanak yanağa verdiği pozu sosyal medyada aşk yaşadıklarına delil olarak gösterilmiş, bunun üzerine ünlü oyuncu aynı pozu rol arkadaşı Sarp Bozkurt'la çektirerek yorumları tiye almıştı.
Özellikle de Sarp Bey'le yaptığınız fotoğraf çekimi çok konuşuldu.
Evet. <laughs> Evet. Evet, Sarp'la çok eğleniyoruz ama işte dediğim gibi yani herkes birbirini çok seviyor. Kamera arkası olsun, kamera önü olsun. O yüzden şey yani o konuda çok şanslıyız.
Bürsin, Hande Erçel'le dizi sayesinde çok iyi arkadaş olduklarını dile getirdi.
Eda ve Serkan'ın aşkı seyirciye çok geçiyor. Hani sürekli konuşuluyor, size de yorumlar yapılıyordur.
Hı hı.
Bunun sebebini neye bağlıyorsunuz?
Aha.
Kimileri gerçek olmasına bağlıyor.
Hı. Yo, yani biz yani Hande ile bu projeye başlamadan önce hem yani iki meslektaş olarak çok güzel birbirimizi anladık. Yani bunun için bir çaba gösterdik. Güzel, yoğun bir çalışma yaptık Esin Doğan'la, oyuncu koçumuzla. Yani o yüzden oradan şey olmuştu. Bir de senaryo çok müsait buna. Yani ona göre yazılıyor. O yüzden ona göre de biz işimizi yapıyoruz.
Set dışında da gördüğümüz kadarıyla galiba beraber vakit geçiriyorsunuz. Birbirinizin fotoğraflarını çekiyorsunuz. Anneniz hatta yorumda bulundu son günlerde.
Yok, o fotoğraflar Sapanca'daydı.
Evet.
Set dışı olmuyor çok. Setteydik. Yani o yüzden öyle çok set dışı.
Yok yani arkadaşlarınız da iyi olduğu anlamında sadece. Hep aşka yorumlanıyor ya.
Yo, tabii yo.
Çok iyi bir arkadaş mısınız?
Yok, kesin yo, aşırı yakın arkadaş olduk.
Yorumlandığı için.
Bence zaten yani o da çok tatlı bir şey ama ben yani eminim Hande'de de öyledir. Ki biliyorum geçmiş partnerleriyle de çok yakın arkadaş. Bu işi yapıyorsan ve yani birlikte 24 saat geçiriyorsan ister istemez yani arkadaş oluyorsun. Yani çok paylaşım var çünkü.
Geçen hafta Kerem Bürsin'in Sapanca'da çektiği Hande Erçel fotoğraflarının altına annesi Çiğdem Bürsin, "Ellerine sağlık canım ama model de çok hoş" yorumunu yazmıştı.
Annenizin yorumu çok konuşuldu. Haberlerde.
Neymiş annemin yorumu? Ben çok merak ediyorum.
Modelde çok hoş diye bir yorum yaptı annenizin.
Ha, okey.
Annenizle tanıştı mı Hande Hanım?
Haklı.
Tanışıyorlar mı?
Sete uğradılar işte.
Sapanca'da mı uğradılar yoksa?
Yok yok anne, onlar yurt dışında yaşadıkları için babaannem için gelmişlerdi.
Sapanca'da.
O dönem bir sete uğradılar.
Tanıştı mı Hande Hanım anne?
Aha. Herkesle tanıştılar, evet. Evet.
Peki çok teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp röportaj verdiğiniz için set orada titriyorsunuz zaten o yüzden.
Ben teşekkür ederim. Kusura bakmayın, hepimiz donduk ya, özür dilerim. Yok, aynen.
Öte yandan aynı zamanda bir internet platformunda yayınlanan Aynen Aynen adlı dizide rol alan Kerem Bürsin'in sette şarkı söylediği video sosyal medyada büyük ilgi gördü.
Oh, it's snowing everywhere, 'cause I'm in the snow.
Yaktım seni, yaktım. Bittin artık sen, kariyerini bitireceğim.
Hello, goodbye.
Nilperi Şahinkaya, Aynen Aynen'deki partneri Kerem Bürsin'in eğlenceli görüntülerini "Yaktım seni, kariyerini bitireceğim" esprisiyle yayınladı.
Oh, it's snowing everywhere, 'cause I'm in the snow.
Yaktım seni, yaktım. Bittin artık sen, kariyerini bitireceğim.
Hello, goodbye.
Sen Çal Kapımı dizisinin setinde Kerem Bürsin'in ardından Hande Erçel de muhabirlerle sohbet etti.
Hande Hanım nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Maskem yok, kusura bakmayın.
Estağfurullah, sosyal mesafeyi koruyoruz biz.
<laughs> Lütfen.
Nasıl geçti set?
Ya yoğun, setteyiz ve hala çalışıyoruz. Siz bu soğukta ne yapıyorsunuz?
Sizi bekliyorduk.
Nasılsınız?
Biraz Kerem Bey'le sohbet etme fırsatımız oldu da sizi de bulamadık.
İyi, yani ben hiç aşağı inmedim. Sabah girdim sete, şimdi ilk defa çıkıyorum.
Evet, çok yoğun çalışıyorsunuz siz de.
Bir yemek yiyeceğim inşallah.
Hande Erçel'in sosyal medya fenomeni olan ablası Gamze Erçel aynı akşam 29. yaş gününü kutladı.
Gamze Hanım'ın da doğum günü herhalde, oraya geçersiniz diye düşünüyorduk.
Evet. Yani bir erken biterse geçeceğim de bitmedi.
Devam ediyor mu set hala?
Evet, devam. Devam ediyoruz.
Kolay. Nasıl geçiyor peki çekimler?
Teşekkürler, güzel.
Sapanca'daydınız geçtiğimiz günlerde de.
Güzel geçiyor. Hani her zamanki gibi çok eğleniyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Güzel oyuncu Perşembe günü ise Nişantaşı'ndaydı. Erçel dışarı çıkmadan önce maskesini taktı. Hande Erçel kostüm provası için Nişantaşı'nda olduğunu söyledi.
Provadaydınız sanıyorum.
Bu kostüm provasına geldim.
Dizi için mi başka bir etkinlik için mi acaba?
Yok, başka bir şey için.
Ne yapacaksınız? Sürpriz bir proje mi geliyor acaba?
Evet, sürpriz.
Geçen hafta sonu Erçel, karda şortuyla verdiği bir pozu önce paylaşıp kısa süre sonra da silmişti.
Geçtiğimiz günlerde güzel bir fotoğraf paylaştınız kar üstünde.
Sürpriz.
Köpeklerinizle.
Ya çok güzel yağmadı ama benim köpeklerim de çok seviyorlar.
Aynen.
Beraber eğlendik.
Bir önceki fotoğrafı da sildiniz sanıyorum. O hani dekolteli diye mi tepki gelir diye mi? Hani ha ondan mı?
Yo, hiç öyle bir tepkiden değil de o yanlışlıkla konmuş bir fotoğrafta. Öyle yanlış yere koydum deyip bir an önce sildim, sonra da yayınlanmış yani.
Ya şunu da sor.
Ünlü oyuncu partneri Kerem Bürsin'le hakkında çıkan aşk iddiası ile ilgili sorulara bir kez daha yanıt verdi.
Sürekli Kerem Bey'le aşk dedikoduları yazılıyor.
Biz bunu çok konuştuk. Dün akşam da hatta ekipte arkadaşlarımızdan başkalarıyla konuştuk.
Hatta şöyle bir iddia var.
Çok konuştuk. Teşekkür ederim. Var mı başka bir şey?
Hani diziyi gündemde tutmak için hani can tutmak adına PR tekniği yapılıyor diye.
Olur mu öyle şey ya? İşimizi yapıyoruz. Hiç olur mu öyle şey? Biz gayet çalışıyoruz, eğleniyoruz. Dikkat edin lütfen.
Tamam. Peki, iyi günler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Teşekkürler.
And maybe I want your love. And maybe I want your love.